2B arazilerinde başvuru süresini hükümet 3 ay daha uzatacağını açıklamıştır. 26 Nisan'da yürürlüğe giren kanunun yürürlüğünden bu yana yaklaşık 6 ay geçmiştir. 6 aylık süre içerisinde vatandaşlarımız hükümetin uygulamasına, onun çıkardığı kanuna güven duymadıkları için başvurular çok sınırlı ölçüde kalmıştır. 6 ay geçmiş olmasına rağmen hala 2B'de arazi fiyatları, metrekare fiyatları belli değildir. Hükümetin çıkarmış olduğu kanunla Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanun teklifi arasında çok önemli bir fark vardır. Onlar rayiç bedelin %70'i üzerinden bir bedelle bu arazileri devretmeyi öngörürken, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ihtiyacı nedeniyle bina yapmış olan ve onu bizzat kendisi kullanan vatandaşlarımıza arazinin emlak vergi değeri üzerinden devrini öngörmüştür. Aramızda dağlar kadar fark var. Hükümet boşuna süre uzatmakla vakit geçirmesin, sorunu görsün. Bizim kanun teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda beklemektedir. Bunu bir an önce yasalaştıralım ve 2B'de bekleyen milyonlarca vatandaşımıza bir nefes aldıralım, onların sıkıntılarını sona erdirelim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yine bir gece yarısı operasyonuyla böyle bir düzenlemenin yapılmasını doğru bulmuyoruz. Sarıyer Belediyesi'nden hiçbir kuşkumuz yok. Hangi mahalleyi Sarıyer'e katarsanız katın, Cumhuriyet Halk Partisi yine Sarıyer Belediyesi'ni alacaktır. AKP'nin niyeti bu üç mahalleyi Sarıyer'e bağlamak suretiyle Sarıyer'i önümüzdeki seçimde AKP'ye kazandırmaktır. Geçmiş yerel seçimde de bunu AKP denedi. Kadıköy'ü bölerek oradan Ataşehir diye bir ilçe yarattı. Kadıköy'ü alması imkansız olduğu için Ataşehir'i alma hesabı yapıyordu. Ataşehir'i Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Aynı şey Sarıyer'de olacaktır. Bu ters tepecektir. Doğru olan vatandaşın iradesine kulak vermektir. 2005 yılında yürürlüğe giren Belediye Kanunu 8. maddesi bir beldedeki mahalle halkının başka bir belediyeye bağlanmayı istemesi halinde onların oyuna, yani referanduma başvurulacağını söyler. Avrupa yerel yönetimler özerklik şartına gitmeye gerek yok. Belediye yasası dahi bunu öngörüyor. Doğru olan vatandaşın iradesine, onun görüşüne başvurmaktır.
İstanbul'la ilgili olarak biz şunu söyleyeyim. İstanbul'da ve Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi örgütü Atatürk anıtlarına çelengini koyacaktır. Hiç kimse bizi engelleyemez. Atatürk anıtına çelenk koymak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk anıtına çelenk koymasının izne bağlanmış olması kadar yanlış bir şey yoktur. Bu tutumu kınıyorum. AKP halkın Cumhuriyet Bayramı'nı kutlama coşkusu karşısında kendisi mahkum olacaktır. Bu düzenlemeyi bir gün Türkiye gözden geçirecek. Bu düzenlemeden hükümet vazgeçmek zorunda kalacaktır. Her yerde olacağız. Cumhuriyet Bayramı'nı bugüne kadar görülmemiş şekilde, coşkulu bir şekilde kutlayacağız. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.